Evet arkadaşlar, bu dersimizde ise div etiketimizi, div etiketimizi öğreneceğiz ve e, bir uygulama yaparak derse son vereceğiz. Hemen yeni bir dosya oluşturuyoruz ve şablonumuzu getiriyoruz. E, div etiketi arkadaşlar biz e, kapsayıcı olarak e, kullanmamıza yarar. Yani birçok şekilde kullanabilirsiniz. Buradaki birçok etiketi kullanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi div'in amacı e, kapsayıcıdır. Kapsayıcı e, içeriklerimizi kapsamak. Yani şöyle söyleyelim, dediğim gibi bir P etiketimiz vardı bizim. Mesela H etiketimiz vardı. E, bunları da div etiketiyle sarmalayarak ilerleyen süreçte C S S ile beraber e, biçimlendirmemizi e, sağlıyor. Dediğim gibi buraya ben H bir etik-, e, P etiketi yazsam da olur. C S S ile bunu değiştirebilirim. Fakat e, genel bir kullanım şekli vardır bunun. Geliştiriciler arasında da ortak bir dildir bu. Yani div etiketi bundan dolayı kapsayıcı olarak kullanılır. Hemen bir örnek yapalım isterseniz. Yani Fırat Üniversitesi dedik diğerinde de, diğer derste de Fırat Üniversitesi'nin tarihçesiyle alakalı ufak e, bir sayfa yapalım ve ufak ufak da C S S'ler kullanalım burada. Hem biraz ilginizi çekmiş oluruz. E, bunun için bu üst başlık için e, e, hatta şöyle size göstereyim. E, daha önceden ben dersten önce ufak bir şey yapmıştım. Bu sayfayı e, yapmak istiyoruz. Bunun için ne yapmışız? Fırat Üniversitesi logomuz var. Gördüğünüz gibi başlığımız var. E, ve bir logomuz daha var. Bunu C S S ile beraber ortalamışız ve konumlandırmışız. Alt tarafta bir paragrafımız var. Burada mark etiketini kullanmışız. E, burada strong etiketini kullanmışız. Bunun dışında da gördüğünüz gibi burada e, satır satır yazan e, tekstimiz var, tarihler var. Bunun içinde ne kullanabiliriz? Tek tek B R etiketi atmak yerine e, mesela burada e, şey pre etiketini kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi. Ya şurada da gördüğünüz gibi tarihler de kalın olduğu için burada da bold yani B etiketini kullanmışız. Hemen o zaman e, yapmaya geçebiliriz. Bunun için ilk olarak logomuzu indirelim. Logo diyelim, görsellere gidip şuradan ilk resmi, resmi farklı kaydet diyorum ve image klasörü içerisine atıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada logomuzu görüntüleyebiliyoruz. Şimdi direkt şuradaki üst bölgemiz, yani başlık kısmımızla ilerleyen süreçte daha çok kullanacağım header kısmıyla başlıyoruz. Bunun için bir kapsayıcı ihtiyacım var. Çünkü iki logom bir de başlığım var. Burada div kullanıyorum. Benim kapsayıcım burada div oluyor. Dediğim gibi kapsayıcı etiketi olarak div'i kullanıyoruz.
E, image'im var. Şimdi bir başlığım var. Sayfada bir başlığım var ve en önemli başlığım bu olduğu için H bir etiketini kullanıyorum. E, bir image'im daha var. Buraya gelip e, direkt resim yolunu vermek için de gördüğünüz gibi ders altı ile e, image e, klasörü e, aynı dizinde. Bundan dolayı ben direkt image altındaki indir nokta P N G diyebilirim. E, buraya da Fırat Üniversitesi yazmışız. Sayfamızı açıp baktığımız zaman eğer ki sağ klik atıp Open with Live Server dersem gördüğünüz gibi ya burada yani şu anki görüntüyle bu görüntünün alakası yok. E ne yapacağız biz? Burada C S S ile stillendireceğiz. Bunun için de e, ilerleyen süreçte size bahsedeceğim e, internal şekilde C S S yazacağız. Bu internal'dan kastım head altında style etiketlerini açarak buraya stil kodlarımızı yazıyoruz arkadaşlar. E bunun üç, yeri gelmişken bahsedelim o zaman. üç farklı stil ekleme yöntemimiz var. Bu internal, internal, external ve inline. Internal dediğimiz şey demin de söylediğim gibi head etiketleri içerisinde style yazarak C S S e, kodlarınızı yazabiliyorsunuz. External ise e, farklı bir C S S dosyası oluşturup bunu e, sayfamıza, H T M L sayfamıza link etiketi aracılığıyla dahil ediyoruz. Inline ise burada direkt etiket bazlı yazıyoruz. Yani şöyle style deyip burada mesela width iki yüz elli piksel dersem gördüğünüz gibi şöyle bir yanlış yazdık sanırım. Evet. Ee, sanırım boyutu fazla oldu. Ondan oldu. Şöyle yüz dersek daha anlaşılır olacaktır. Gördüğünüz gibi e, burada e, inline olarak yazarsak da e, bu şekilde oluyor. Peki ben bunu gelip e, internal olarak yazarsam ne yapmam gerekiyor? Burada bizim attribute'larımız var. Bunlar neler? I D'lerimiz, class'larımız veyahut da direkt kendi image etiketlerimiz. E daha çok girmeyeceğim ama şöyle bir class vermek istiyorum. Mesela buraya class deyip logo bir, buraya da class deyip logo iki dersem ve buraya gelip ve class olduğu için stil tarafında class e, attribute'una nokta ile oluşuyoruz, ulaşıyoruz. Burada logo ikiye de gidip width yüz piksel dersem e, gördüğünüz gibi logo bir ve logo ikinin şu anda e, görünümleri aynı olacak. E, gördüğünüz gibi şu anda aynı. Bunu şimdi isterseniz sayfada konumlandıralım. Ortaya konumlandıralım ve yazımızı resimlerin arasına alalım. Bunun için de div etiketimize bir class verebiliriz. Hatta burada da I D verelim. Ne olsun bu? Header olsun.
Yani yazım düzeni olarak da kapsayıcıdan içerideki elementler olarak gidersek, stillerimizi yazarsak daha okunuşlu, daha anlaşılır e, bir kod yazmış oluruz. Burada I D'mize de diyez ile ulaşıyoruz. Yani bu I D parametresi gireceğimi belirtiyorum ben burada. I D header diyorum ve açılış kapanış etiketlerimi yazıyorum. Burada artık e, Flexbox kodlarını yazacağız. Dediğim gibi bunlar ilginizi çekmek için söylüyorum. Açıklayarak e, yazıyorum ki kodu e, şey olsun, aklınızda belki kalır diye, e, ne bileyim sonradan gördüğün zaman daha anlaşılır olması için gene açıklayarak anlatıyorum. E, fakat dediğim gibi bunları şu an bilmenize gerek yok. Siz şu anda sadece H T M L etiketlerini bilmeniz yeterli. Burada direkt display flex diyorum. Burada bir flexbox yapıyorum. Ardından satırda ortalıyorum ve yani yatayda ortalıyorum ve dikeyde ortalıyorum. Şu an gördüğünüz gibi sayfamızın ortasına geldi. E, fakat elementlerim arasında burada bir boşluk yok. Bunun için de gelip e, gap on beş piksel dersem kutu içerisindeki e, yazımı, textimi ayır diyebilirim. Hatta biraz daha farklı yirmi dersem daha hoş olacaktır. Evet, header kısmımızı tamamladık. E, bunun dışında gördüğünüz gibi burada bir textimiz var. Bunu direkt kopyalayabiliriz ve kapsayıcımızın altına gelip P etiketini açıp bunu yapıştırırsak ve sayfamızı görüntüleyecek olursak hemen şöyle yapalım. Şöyle şu yukarıda kalsın. Hatta şöyle olsun. Şöyle daha kolay açarız. Textim geldi fakat gördüğünüz gibi, pardon. Textim geldi fakat gördüğünüz gibi e, birbirlerine çok yakınlar ve burada textim ortalı bir şekilde, e, fakat benim burada textim sola yaslı bir şekilde ilerlemiş durumda. E, bunu da düzeltmek için gene dediğim gibi bunlar hep C S S'te yapılan şeyler arkadaşlar. Bunun için geliyorum. E, şimdi de direkt etiket e, bazında e, C S S yazmak istiyorum. Buraya gelip text align center diyorum e, ve margin top atıyorum. Margin top demek istediğim şey de dışarıdaki elementlerden uzaklık. Yani üst taraftaki elementten bir üç rem gibi bir uzaklık elde etmek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi yazımız ortalı e, ve üst taraftaki elementten e, üç rem kadar bir uzaklıkta. Başka neyimiz var? Burada da gördüğünüz gibi e, burada tarihlerimiz var. Bu tarihleri direkt alıp kopyalıyoruz ve alta gelip pre etiketinin içerisine yapıştırıyorum.
P etiketi içerisine yapıştırdığım için de gördüğünüz gibi direkt nasıl yazdıysam o şekilde geliyor. Bunları tabi tek tek şu şekilde yapıp, yani Mac'te Option, büyük ihtimalle Windows'ta da Alt etiketi arkadaşlar. Basılı tutup mouse'unuzun orta yuvarlağını basılı tutarak mouse'unuzu aşağı çekerseniz şu şekilde olmadı. Bunu şöyle e, hepsini seçebilirsiniz ve geri tuşuna basarsak da gördüğünüz gibi hepsini arkaya alıyoruz. Okul diyoruz. Burada bir karışıklık olmuş ve görüntülediğimiz zaman gördüğünüz gibi aynı görüntüyü elde ettik. Fakat e, bu textimiz gene aynı şekilde e, yukarıdan bir boşluğa ihtiyacı var. Ve buradaki içeriklerimiz de bold etiketi içerisine almamız gerekiyor. Şöyle hepsini hızlı bir şekilde e, kopyala yapıştır tekniğiyle bir etiketi içerisine alırsak, hemen yapıyorum. Biraz uzun sürecek bu. Artık bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman e, gördüğünüz gibi buradaki tarihlerimizi de buradaki gibi kalınlaştırabiliyoruz. E, biz C S S pre etiketine de bir C S S yazalım. Üst taraftaki içerikten aynı şekilde. E, hatta şunu göstermiş olalım. Burada ya da göstermeyelim. Şöyle yapalım. Pre diyelim. Aynı şekilde margin top üç rem diyorum. Gördüğünüz gibi üst içerikten gene uzaklaşıyorum. Evet arkadaşlar, e, genel manada öğrendiğimiz şeyleri şu an uygulamış olduk. E, burada mark etiketini ve şeyi kullanmayı unutmuşuz. Strong etiketini kullanmayı unutmuşuz. Bunu da artık size bırakalım. Bir sonraki derste tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.